Merhabalar, mutlu günler dilerim. Bugün orman işletmeye ait bir lavanta bahçesindeyiz. Muğla ilinin Seydikemer ilçesinde. Evet, lavantalarımız üzerinde bol arısıyla mor mor. Aralarında meyve ağaçları var. Evet, gördüğünüz gibi incir ağacı, yeni dünya, incir ağacı. Bu iyi de olmalı. İyi de, incir ağacı, payam. Şurada zeytinler var. Yine bir yeni dünya. İlerlerdeki, ilerideki ormanları görüyorsunuz. Ormanı görüyorsunuz. Çok güzel. Yemyeşil çam ağaçları. Temiz hava. Bol gıda. Gün batımına doğru çekiyoruz bu videoyu. Burada payam ağacı. Yeni dünya. Sıra sıra dikilmiş lavantalar. Çok güzel kokuyorlar. Bolca arı var. Bu gördüğünüz keçi boynuzu ağacı.
Yine bir payan. Ve burada biberiye. Kokusunu bilirsiniz. Çok güzel kokuyor. Oh. Evet, bunlar da sıra boyunca, bu sıra boyunca dikilmiş günlük ağacı. Bir diğer adı sığla ağacı. Lavanta çiçekleri arasına yerleştirilmiş bolca meyve ağacı var. Biraz çiçeklenme zamanı geçmek üzere. Daha öncesinde daha da mor bir görüntüsü varmıştır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim. Hoşça kalın.